Sevgili arkadaşlar, Diyanet TV ekranlarından Bir Çocuk Bir Dünya'dan merhaba.
Bir Çocuk Bir Dünya programında birbirinden renkli konuklar, farklı konular ve sohbetler sizlerle.
Gökyüzüne uçabiliyor.
Evet.
Sonra arabaya dönüşüp robota dönüşüyor.
Dolduruyoruz yoğurtu, azıcık ıslatıyoruz, sonra kaşıkla karıştırıyoruz.
Kaşıkla karıştırıyoruz.
T, S, C, H, H. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddus, Es-Selam.
Bir Çocuk Bir Dünya hafta sonu saat 10.30'da Diyanet TV'de.